Gel gel la gel. Hoş geldin. Merhaba.
Nerede, buradan mı başlıyor?
Yok, Ankara'da. Hoş geldiniz abi. Hoş bulduk. Merhaba, merhaba. Merhaba Tosunum. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Heh. Merhaba Sadi abi, nasılsınız? Merhaba.
Sağ ol, iyi. Sen nasılsın?
Ha, böyle biz de çekim yapıyoruz, ne yapalım?
Murat Bey nerede? Murat Bey içeride mi? Bak.
Yok, geliyor.
Evet, adayımız geldi.
Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Merhaba abi, nasılsınız? Aramıza girmeyin, aramıza girmeyin.
Amcama da. Merhaba, hoş bulduk. Merhaba. Merhaba. Rozet istiyor musun? Rozet takalım. Evet. Takalım.
Yareler hicrandır,
He.
Evet, sabahtan beri fırça atıyorsun adama.
Aliye'yi soruyorum, ben de bacısıyım Aliye'nin.
Tamam, teşekkür ederim.
Selamı var Ali ablanın da.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
İyi Allah'a şükür.
AKP'den geldi. Ha seçimin oldu.
Video çekiyorum, video.
Selamün aleyküm sevgili misafirler, adaylarımız. Büyükafşar kasabasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ayağınıza taş değmesin, başınıza iş gelmesin.
Amin.
Duvarınızdan taş, gözünüzden yaş düşürmesin ya Rabbi.
Amin. Amin.
Allah Muhammed Ali yardımcınız olsun. Allah Allah. Allah bu yolda kimseye birlik beraberliğimizi bozmasın. Ya Rabbi. Allah muhanede muhtaç zalıma zabın eylemesin ya Rabbi. Alımoğlu da bir kuvanda sızılar, hakkında dertleri hak bulurlar. Değerli misafirler, buyurun.
Teşekkür ederim abi.
Hadi canım.
He ya.
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika.
Yani şöyle şuralara sandalye şey yapın ya. Bak buralı olanlar buraya otursun burada. Şöyle karşımda geçsin bana. Buraya oturun. Şöyle gel. Kapat, kapat.